220 bin Azerbaycan Türküne ne oldu? Karabağ'da artık yeni bir süreç yaşanıyor. İçimizdeki Ermeniler ağıt yakıyor, iftira atıyor. Ülkesine ve ülküsüne sadık halkımızsa işgalden kurtuluşun haklı şükür ve duasını yapıyorlar. Gündemdeki konu Karabağ'daki sivillerin durumu. Bölgede yaşayan Ermeni nüfusun 127 bin olduğu tahmin ediliyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeni sakinlerin haklarına işaret ederek Azerbaycan'da yaşayan diğer etnik azınlıklar gibi onların da haklarının ülke yasaları ve uluslararası yükümlülükler çerçevesinde güvence altına alınacağını vurguluyor. Aliyev eşit yurttaşlıktan bahsediyor ve Ermenilere insani yardım götürüyor. Azerbaycan askerlerinin sahada yaşayan Ermeni sivillere yönelik yardımı fotoğraflara yansıdı. İnsani duruşları insanlık dersi olarak kayıtlara geçti. Ermeniler ne yapıyor? Ermeniler Azerbaycan kimliği alarak kalabilirler. Fakat Ermenistan'ın baskısına kulak tıkayamadılar ve Ermenistan'a dönmek için Karabağ-Kornidzor sınır hattında geçişe devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın sözcüsü şu ana kadar Karabağ'dan 65.036'dan fazla kişinin Ermenistan'a geçtiğini söyledi. Paşinyan önümüzdeki günlerde Karabağ'da hiçbir Ermeninin kalmayacağını açıkladı. Aliyev bu kapsamda güvenli geçiş sağlanacak demişti. Dediğini yaptı ve siviller güvenle Karabağ'ı terk ediyorlar. Benzini bitene yakıt veriliyor, su isteyene su, gıda isteyene gıda veriliyor. Sahada bunlar yaşanırken Ermeniler üzerinden Azerbaycan'a iftira atanlar da mevcut. Hatırlarsanız Zeytin Dalı operasyonunda da Türkiye'ye iftirada bulunmuşlardı. Şimdi şöyle bir kıyas yapalım. Azerbaycan'ın sahadaki uygulamaları kayıt altındayken pratize edilen uygulamalardan bahsettik. Peki ya Ermeniler Karabağ'ı işgal ettiğinde Azerbaycanlı Türklere nasıl muamelede bulunmuşlardı? Önce göçten bahsedelim. Karabağ'ı terk eden Azerbaycanlılar yalın ayak, aç, susuz, şiddete maruz kalarak zorunlu ve çaresiz şekilde kendi topraklarından çıkmak zorunda kalmışlardı. Ermenistan işgal ettiği köyleri yaktı, yıktı, işkence etti, aç bıraktı ve göçü zorunlu tuttu. 1988'deki işgal sürecinde bölgede 220 bin Azerbaycan Türk'ü yaşıyordu ve Karabağ'ın yerlisi olan Türklerin tamamı kendi topraklarından o dönemde kovulmuştu. Ermenilerin genel özelliği böyledir. 2020'deki çatışma esnasında da hatırlayınız. Ermenistan sivil yerlere bomba fırlattı, AVM'yi ateş altına aldı. Ermenilerin mütecaviz tarihi. Ermenistan katliam, tecavüz, işkence de dahil tüm savaş suçlarını iyi bilirler. Bunu görmek için şöyle geçmişe dönüp bakmak yeterlidir. Bir örnek, Hocalı katliamı.
1991-92 kış aylarıydı. Hocalı'daki sivil yerleşimler sürekli olarak bombalandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün aktarımına göre saldırı öncesinde kasaba birkaç ay elektrik ve gazdan yoksun bırakıldı. 936 kilometre karelik alana sahip, işgalden önce 2605 aileden ibaret 11.356 kişinin yaşadığı Hocalı kasabası 26 Şubat 1992 tarihinde yağmaya maruz kalmış ve kasaba tamamen yok edilmiştir. Uzun süre cesetlerin alınması bile mümkün olmadı. 83 çocuk, 106 kadın ve 70'ten fazla yaşlı dahil olmak üzere toplam 613 sakin öldürülmüş, toplam 487 kişi ağır yaralanmıştır. 1275 kişi ise rehin alınmış ve 150 kişi ise kaybolmuştur. Cesetler üzerinde yapılan incelemelerde cesetlerin birçoğunun yakıldığı, gözlerinin oyulduğu, başları kesildiği görülmüştür. Bunlar arasında hamile kadınlar ve çocukların da maruz kaldığı tespit edilmiştir. İşte böyle büyük bir katliam ve soykırım söz konusu. Asla unutmadık ve unutmayacağız. Aynısını yapmadık, yapmayacağız ama hakkımız olanı da söke söke alacağız. Sahada kimle muhatabız? 1915 olayları diyerek Türklere iftira atan kesim nasıl bir yapıya sahiptir? Sanırım şimdi daha iyi anlaşılmıştır. Ve tekrar bugüne döndüğümüzde ilahi adalet yerini bulmuştur. Karabağ'ın gerçek sahipleri zafer kazandı ve işgal son buldu. Fakat ilginç olan içimizde Karabağ'ı terk eden Ermeniler için ağıt yakan kişilerin olduğu. Türk toplumunda yaşayan ve devletine sadık Ermeni azınlığı bir kenara ayırarak tarihi perspektiften bakıldığında şu yorumu yapmak mümkündür. Osmanlı zayıfladığında Osmanlı'yı arkadan vurarak gitti çoğu ve şimdi de Rusya'nın zafiyet durumunu gördüklerinde rotayı Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirerek işgal ettikleri yerlerden çekiliyorlar. Fakat bu defa Türkiye'de Azerbaycan da yeterince güçlü ve yakıp yıkmalarına fırsat vermiyorlar. Yine de dikkatli ve agah olmakta fayda var.